Bugün arkadaşınıza yapabileceğiniz veya farklı tanıdığınızda yapabileceğiniz bayağı güzel bir kart bulma numarasını öğreteceğim. Desteği veriyoruz arkadaşımıza. İstediği gibi karıştırıyor. Karıştırdıktan sonra desteden 21 tane kağıt çıkartmasını istiyoruz. Ben direkt üstünden aldım. İsterse biraz ortasından, biraz altından, biraz üstünden karışık şekilde alabilir. Ondan sonra yapması gereken 7'şerden 3 paket ayırması bunları. 4, 5, 6. Şu şekilde bir paket. Şu şekilde ikinci paket. Şu şekilde üçüncü paket. Burada yapması gereken tek şey birisini seçmesi. İstediği paketi. Misal bunu seçtiğini varsayalım. İçinden bize göstermeden göz kontrolüyle tamamen kendisi bir kart seçecek. İstediği şekilde. Misal kupa 9'u seçtiğini varsayalım. Ondan sonra istediği burada bir desteği seçecek. İstediği desteğin üstüne kağıdı bırakacak. Varsayalım bunun üstüne bıraktığını. Ondan sonra bunu da aynı şekilde bunun üstüne bırakıp sonra kağıdı gözüyle kontrol etmesini söyleyeceğiz. Unutmayacağı şekilde nerede olduğunu. Şu şekilde. Mesela seyircimizin seçtiği kağıt burada. Burada dedi. Mesela biz bunu alacağız bunu. İstediği birini seçmesini isteyeceğiz. Varsayalım bunu seçmiş olsun. Buraya koyacağız. Üstüne bunu kapatacağız. Aynı şekilde bir kere daha bunu yapacağız. Aynı şekilde gene kağıdını gözüyle kontrol edecek. Daha buraya geldi. Burada da istediği bir yer seçmesini isteyeceğiz. Misal burayı seçmiş olsun. Şunu da şu şekilde üstüne kapatıp açtığımız zaman 11. kağıt ilk başta seyircimizin ve arkadaşımızın gözüyle seçtiği kağıt olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Yani bunun sunumu daha farklı olabilir. Yani o an içimizden ya da şey yaparak el hızlılığıyla şöyle 10 tane kağıt sayıyormuş gibi kes, aç, göster gibi veya daha farklı şekilde sunumlarla daha güzel hale gelebilir. Yani bir kadar kolay ve bayağı da şaşırtıcı bir numara. Beğenip abone olmayı unutmayın. Daha böyle nice güzel numaralar gelmeye devam edecek. Eğer beğendiyseniz ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşürüz.